Hayatında aşkı, bolluğu veya huzuru beklemekten yoruldun mu? Artık beklemek zorunda değilsin. 12 Ağustos 2025 adeta yeni bir başlangıç günü. O gün gökyüzü sevgi ve bereket frekanslarını büyüten güçlü bir enerji kapısı açıyor. Asla değiştiremem dediğimiz şeyleri değiştirmek için tüm fırsatları önümüze seriyor. Ve en önemlisi her şey hızlanmaya başlıyor. 23 Ağustos'taki yeni ay ise uzun zamandır planladığımız başlangıçları hayata geçirmek, yaşamımıza sağlam temellerle köklenebilmek ve en parlak halimizle parlamamız için mükemmel bir zemin sunuyor. Kuantum alan açısından bu iki tarih en derin arzularımızla eşleşmek için olağanüstü zamanları bize gösteriyor. Bu iki özel tarihi birlikte nasıl mı değerlendireceğiz? İşte cevabı. 12 Ağustos 22'de başlayıp 2 saat sürecek olan çalışmamızda geçmişten taşıdığımız blokajları temizleyeceğiz. Böylece yeni fırsatlara yer açacağız. İçsel çocuğumuzun yaratım gücünü aktive edeceğiz. Böylece niyetlerimizi yaşadığımız gerçekliğe dönüştürecek o güzel tohumları atmış olacağız. Bu tohumları kuantum alanda mühürleyip tezahür enerjimizi aktive edeceğiz. Böylece sürecin evrensel akışta hızla şekillenmesini sağlamış olacağız. Peki 23 Ağustos'ta ne yapacağız? Köklenip yıldız gibi parladığımız hayatımızın en güçlü dönemine hep birlikte adım atacağız ve kuantum sıçramamızı gerçekleştireceğiz. Kuantum alan düşüncelerini ve duygularını titreşime dönüştüren sınırsız bir potansiyel alanıdır. Buraya aktardığımız niyet yalnızca evrene fısıldadığımız bir söz değil, evrenin dokusuna işlenmiş bir imza ve mühürdür. Bu imza ve mührü aşk, para ve huzur gibi hayatının en çok istediğin alanlarında kullanarak bu dönüşümü sen de başlatabilirsin. İlahi sistemin bize bu kadar cömert olduğu bu iki tarihin enerjisini ben derinden hissediyorum. Bu cömertliği onurlandırmak için ben de aynı şekilde sizlere bu enerjiyi yansıtmak istedim. Nasıl mı? 12 Ağustos'taki çalışmaya katılan herkes 23 Ağustos'ta yapacağımız yeni ay çalışmamıza tamamen ücretsiz katılacak.
Ayrıca 12 Ağustos'ta sizlere ömür boyu kullanabileceğiniz bir PDF kitapçığı, özel niyet kartı, 7 gün boyunca erişebileceğiniz çalışmanın video kaydı, 14 Ağustos'a kadar da BSV Akademi sitemizdeki eğitimlerden hangisini almak isterseniz hepsi için %15 indirim sunuyorum. Şimdi sıra sizde. Bundan sonraki yeni hayatınıza yatırım yapmanızın şimdi tam zamanı. Bu kapıdan sizlerle geçmeyi çok isterim. Yerinizi hemen ayırıp bu dönüşüm yolculuğuna siz de benimle başlayın. 12 Ağustos'ta sizlerle aynı frekansta buluşmaya niyet ediyorum ve sizleri heyecanla bekliyorum.